Benim adım Cafer. Boyum 1.10. Kilom 25. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cugali'yi dinlemeyi severim. En sevdiğim yazar Manapınar'ından Hasibenim Ahmet. En sevdiğim futbolcu Yeni Mahalle'den Abidin'in Mehmet. Samsun 216 ve Parlamenti severim. Babamın bir atasözü vardır. Sağlığınız için, yeni rakı için. Kısa boylu ve mavi gözlü kızları severim. Tatilimi namazgah dağlarında geçiririm.
Her şey 12 yıl önce YouTube'da Çağrı Yiğit adlı bir kanalın Benim Adım Cafer başlıklı videosu ile başlamıştı. Bu video o zamanlarda çok izlenmese de yıllar geçtikçe üzerine editler, reels'lar çekildikten sonra günümüze kadar toplamda 11 milyon izlenme aldı. Peki bu hikayenin kahramanına ne olmuştu? Kanalın topluluk bölümünde bir anket paylaşmıştım ve anketin en çok oy oranına sahip olan Cafer videosu olmuştu. Hepinize teşekkür ediyorum. Eğer siz de anket ve yeni videolardan haberdar olmak isterseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri tamamıyla aktif hale getirirseniz yeni videolardan ve diğer anketlerden haberdar olabilirsiniz. İyi seyirler. Öncelikle videonun kaynağı olan YouTube'da benim adım Cafer olarak aratmadan önce forum sitelerinde birkaç bilgi toplamaya çalıştım. Özellikle internetin en popüler olan sitelerinden biri olan Reddit'te Cafer'in soyadının Karahan olduğunu söyleyen bir üye vardı. Daha sonra Google'a Cafer Karahan yazdığım zaman da ulusal basının daha önceden bu olaya haber yaptığını gördüm. Birazcık daha Chrome'da gezdiğim zaman da Cafer'in sanırsam bir YouTube kanalına denk geliyorum. Cafer'in YouTube kanalında 3 video bir shorts videosu mevcut. Videoların en eskisi 5 yıl, en yenisi 1 yıl önce yüklenmişti ve her iki videonun başlık sonlarında ise Instagram hesabı kullanıcı adı verilmişti. O hesaba baktığımızda hesabın gizli olduğunu gördüm ve istek attım. Videonun içerisinde araştırmalar yaparken 5 dakika içinde isteğimin kabul edildiğinin bildirimi geldi ve daha sonra Cafer Karahan adlı hesabı video çekeceğim ve ondan birkaç soru sormak istediğimi belirttim. Ancak şu ana kadar henüz mesajıma bir cevap gelmedi. Bunun üzerine profil fotoğrafındaki kadın ve çocuğu araştırmaya koyuldum. İnternette gezinen haberlere göre Cafer'in evlendiği bir çocuk babası olduğunu iddia eden kaynakların doğruluğunu sorgulamak için Cafer abimizin Instagram sayfasındaki takip ettiklerinden soyadı Karahan olan herkesi araştırmaya başladım.
Araştırmalarım sonucu Cafer abimizin eşinin isminin Yaren olduğunu kesinleştirdim. Yaren ablamıza hesabına girince soyadının Karahan olduğu ve biyografisindeki Neva yazısı benim tahminimce çocuklarının ismi. Henüz mesajıma bir dönüş sağlamadığı için videonun nasıl patladığını ya da neden böyle bir şey yaptığını bilmiyorum. Ama videonun özetine gelirsek Cafer abimizin evlendiğini ve çocuğu olduğunu söyleyebilirim.
Benim adım Cafer, boyum 1.10, kilom 25. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cugali'yi dinlemeyi severim. En sevdiğim yazar Manapınar'ından Hasibenim Ahmet. En sevdiğim futbolcu Yeni Mahalle'den Abidin'in Mehmet.